Korkma. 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 Sönmez bu şafaklarda güler al sancak. Sönmeden yurdumun üstüne dön. Et, son, ocak, ol. Benim milletimin yıldızı parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma. Çatma kurban olayım çevreni ey nazlı hilal.
Kahraman ırkıma bir gün.
Ne bu şiddet bu celal? Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım.
Kükremiş sel gibiyim, bendim içinde yaşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım.
Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın.
Siper et gövdeni dursun, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Doğacaktır, doğacaktır. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, toprak diyerek geçme. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı. Verme. Verme. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Bu cennet vatanı verme dünyaları alsan da verme.